Merhaba sevgili izleyenler, ekranlarınızın başına hoş geldiniz. Ben Nadide Kepçe. Bundan böyle her cumartesi Fox Türk'te yepyeni bir programla birlikte olacağız. Avrupa Kazan Nadide Kepçe programıyla gitmediğimiz, görmediğimiz yer kalmayacak. Yeni diyarlara, ilginç hikayeleri birlikte keşfedeceğiz. Programımızın ilk bölümünde Türklerin de yoğun olarak yaşadığı Frankfurt şehrini yakından tanıyacağız. Şehir turundan sonra Davut amcanın hikayesiyle büyük bir aşka şahit olacağız. Ardından da Küçük Cem'in büyük başarısını ekranlarınıza getireceğiz. Ve en sonunda da Emre Usta'yla Amerikan usulü steak yapmasını öğreneceğiz. Almanya'nın kültür ve finans merkezi Frankfurt'tayız. Main Nehri'nin ikiye ayırdığı şehri birlikte tanıyacağız. Frankfurt'un birçok çehresi vardır. Frankfurt'un en büyük özelliklerinden biri gökdelenleridir. Avrupa'nın en yüksek gökdelenleri buradadır. Ve arkada görmüş olduğunuz gökdelen tam iki yüz altmış metre yüksekliğindedir. Evet, bu şehrin manzarası Almanya'nın diğer şehirlerine göre çok daha fazla gökdelen silüetiyle şekillenmiştir. Gücün ifade biçimi haline gelen gökdelenler bankalar tarafından tercih edilir. Toplamda şehirde bankalar ve ticari kuruluşlar tarafından kullanılan elliden fazla gökdelen bulunmaktadır. Gücün bir göstergesi de Frankfurt borsasıdır. En az New York ve Tokyo borsası kadar önem taşır.
Frankfurt Avrupa'nın en zengin ve varlıklı kenti olarak bilinir. Dünya sıralamasında ekonomik yönden en iyi yaşanabilir kentler arasında yer alır. Ve hareketin merkezindeyiz. Zeil Alışveriş Merkezi'nde.
Şu an biz Frankfurt'un merkezindeyiz. Zeil Alışveriş Caddesi'nde ve Almanya'daki mağazaların en fazla ciro yaptığı yer de işte burası.
Frankfurt sokaklarında her türlü insanla karşılaşmak mümkün. Ve bu sokaklarda ekmek parası kazanmak için kilometrelerce uzaklardan gelenler bile var. Onlar eğlendirerek para kazanıyor.
İşte bu da Frankfurt'taki eğlence kültürünün özel bir yansımasıdır ve buradaki müzisyenler Türkçe biliyor. Onları biraz tanıyalım isterseniz. Efendim, tanıyalım sizi.
Ahmet.
Ahmet.
Ahmet'im daha ya. Bulgaristan'dan. Burada geldik çalışma. Çalarız dün Türk düğünseleri yaparız. Kimse isteyeri gelsin yanımızda, telefonu vereceğiz haber.
Kaç sene Yunanis, pardon Bulgaristan'da yaşadınız?
Bulgaristan'da o her iki hafta hani buradayız.
Türkçeyi unutmamışsınız.
Biraz biliriz Türkçe. Çok çok konuşmayız onlar.
Ve ne kadar kalacaksınız Almanya'da?
Bulgar. Üç ay alacağız. Üç ay daha ya.
Üç ay kalacaksınız. Sonra?
Sonra gideceğiz kendimize.
Peki burada böyle çalışmak nasıl bir şey?
Ama çıkarız, ne çalışırız burada. Ne varsa onu
Kâr nasıl? İyi para kazanabiliyor musunuz?
kazanırız. Daha iyisiyle para kazanırız burada.
Peki sizi de tanıyalım isterseniz biraz. Sizin adınız nedir?
Buyur.
Adınız nedir?
Hasan benim adım.
Hasan.
Ya.
Siz de Türk kökenlisiniz.
Türk.
Türksünüz.
Türk, biz Türk.
Birlikte mi geldiniz Almanya?
Tamam, şimdi geldik. Bir hafta oldu burada hani geldik Almanya'da.
Peki Frankfurt'u nasıl buldunuz?
E, Frankfurt bulduk onu, a, sorduk ya, bulduk onu Frankfurt.
Nasıl? Güzel mi Frankfurt?
A, güzel.
Güzel mi?
Türkiye'den dil işleti. Türkiye'de işle.
Frankfurt Türkiye'den güzel değil herhalde.
Güzel. Aa, dil güzel Frankfurt. Türkiye güzel.
Peki sizin de isminizi öğrenelim. Kolay gelsin.
Ben Hüseyin'im.
Siz Hüseyin'siniz. Siz de Türk kökenlisiniz, Türksünüz.
Türk'üm.
Peki siz Frankfurt'u nasıl buldunuz? Hoşunuza gitti mi?
E, iki hafta olur hani geldik burada çalışma.
Gezme fırsatınız oldu mu?
Gezme üç ay dururuz burada.
Hı hı. Peki böyle Frankfurt'a Frankfurt'a baktığınız zaman hoşunuza giden neler var?
Üç ay. E, bendik mi canım? Bendik İslam. İslam. Bendik onu. Onun için kaldık burada da çalışma.
Ekmek parası diyorsunuz.
Tamam, ekmek parası çıkarırız, ne yapalım?
Peki bol kazançlar diliyorum. Kolay gelsin.
Yaklaşık altı yüz bin nüfusa sahip olan şehir Almanya'nın beşinci büyük kentidir. Yabancı oranı en yüksek şehirlerden biri olan Frankfurt, Türklerin en yoğun yaşadıkları bölgelerden bir tanesidir. yüz kırk ulustan insanın bulunduğu şehirde kültürler iç içe yaşanmaktadır. Kent yaşamından sıkılanlar ormanlık alanlarda dinlenme fırsatı bulur. Şehrin güneyinde en önemli şehir ormanları bulunur. Main Nehir kenarı ise en çok tercih edilen dinlenme alanları arasında yer alır. Ve sanatseverler. Onlar için bu şehir vazgeçilmez bir duraktır. Opera, tiyatro, müzeler şehrin bir diğer çehresini oluşturur. Alman edebiyatına gönül verenler için de Frankfurt'un yeri farklıdır. Bu şehir dünya edebiyatına damgasını vuran eserlerin beşiğidir. Alman edebiyatının en önemli isimlerinden Johann Wolfgang von Goethe bir Frankfurtluydu.
Die Wahlverwandtschaften, Die Leiden des jungen Werthers. Bu eserlerin sahibi Goethe. Alman edebiyatının çok önemli isimlerinden biri olan Goethe'nin heykeli de Frankfurt'taki Goetheplatz'ta yerini almış.
Şimdi de isterseniz kısa bir tarihi tura çıkalım. Tarihsel yapıtların birçoğu eski kiliselerden oluşur. Bunlardan birisi Dom Kilisesi'dir. Kurulumu sekiz yüz elli iki yılına dayanır. on beşinci ve on yedinci yüzyıllar arasında burada birçok imparator tacını giymiştir. Nikolay Kilisesi de tarihi yapıtlar arasında yer alır. on ikinci yüzyıldan on dördüncü yüzyıla kadar kraliyet ailesinin ibadet yeri olarak kullanılmıştır. Çeşme ve şelaleler de tarihsel önem taşır. Halkın eğlence yeri olarak bilinir birçok çeşmebaşı. Bunlardan biri Adalet Çeşmesi'dir.
İmparatorlar taç giyindiğinde halk da Adalet Çeşmesi'nin başında eğlenirmiş. Bazı görüşlere göre bu çeşmeden sadece su değil, aynı zamanda şarap da akarmış. Opera binasının inşası ise on sekizinci yüzyıla dayanır. İkinci Dünya Savaşı'nda bombalara yenik düşen bina, bin dokuz yüz yetmiş altı ile bin dokuz yüz seksen bir yılları arasında restore edilmiştir. Evet, gezdik, dolaştık, Frankfurt'un bugününü ve dününü biraz da olsa ekranlarınıza taşımaya çalıştık.